Çiçeklerim benim. Güzel kızlarım. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Ne var?
Akşam Didem Hanımların yemeği var da unutma demek için aradım.
Akşam bizim insan içine çıkacak yüzümüz kalmayacak ki karıcığım. Herkes bir yetimin parasını çaldığımızı öğrenecek.
Saçmalama Tevfik. İkimiz de bunu Cemre'ye söylemeyeceğini biliyoruz. Ya sırf beni kızdırmak için böyle konuşuyorsun.
Söyleyeceğim Nazan.
Tevfik, bak dinle.
Yurda gittim ama yetişemedim. Şimdi çocuğu takip ediyorum. İlk durduğu yerde de babasından miras kaldığını ama şerefsiz Tevfik amcasının...
Tevfik! Tevfik! Tevfik bir şey söyle! Tevfik!
Anne ne oluyor?
Tevfik! Tevfik!
Anne ne oldu söylesene.
Çabuk ambulans çağır.
Cemre dur! Alo. Çamlıca mevki Karacabey Caddesi'nde bir kaza oldu. Acil ambulans gelmesi lazım.
Tevfik amca. Tevfik amca. Gökhan yardım et. Gökhan.
Bekle bekle, duman çıkıyor arabadan. Çıkarmamız lazım, dur. Ha gayret. Bekle.
Tevfik amca ne olur dayan. Bak ambulans çağır. Gelecek tamam mı?
Cemre.
Ben buradayım, yanındayım. Ne olur dayan. Ne olur.
Cemre.
Cemre dokunma, yanlış bir şey yapabiliriz, dur.
Ah, Cemre biz senin...
Tevfik amca konuşma ne olur konuşma, dayan tamam mı?
Hakkını yedik.
Tevfik amca konuşma, dayan ne olur. Dayan, gelecek ambulans.
Ya kimse yok mu?
Cemre.
Hakkını yedik Cemre.
Ne olur dayan. Ne olur.
Cemre. Cemre.
Gökhan, ambulans nerede? Nerede ambulans?
Sakin ol Cemre, bırak.
Ne olur dayan.
Bekle Cemre.
Bırak Gökhan, bırak.
Cemre sakin ol.
Bırak Gökhan.
Cemre tamam.
Bırak.
Allah kahretsin ya.